Abilerim, ablalarım, bu ülkede bedel ödeyen bizler, Sayın Şimşek'in açıklamış olduğu tasarruf genelgesiyle bir kez daha fiyasko olduğu gerçeğini ortaya koydu. Geçinemiyoruz, geçinemiyoruz, geçinemiyoruz. Ülkenin Maliye Bakanı açıklama yaptı. Tasarruf tedbirleri diye yüz milyar T L tasarruf edileceğini belirtti. Kur korumalı mevduatta trilyonları zenginlerin, kodamanların cebine aktaranlar yüz milyar T L ile ülkenin tasarruf yapacağını açıkladı. Uçaklarından tasarruf etmeyenler, itibardan tasarruf olmaz diyenler bu yapılanmanın dışında kaldı. Acı, ıstırap, yokluk, sefalet, asgari ücretle çalışanlara, emeklilere ve emekçilere kesildi. Bedeli bizler ödemek zorunda değiliz. Geleceğini peşin ödemiş biz emekliler bu neoliberal politikaları, baskıcı politikaları kabul etmiyoruz. Yine türküleri, bayrakları, kitaplarıyla geldiler. Alanları zapt ettiler yine. Beyazıt'ta şehit düşen silkinip kalktı kabrinden ve elinde taşıyarak bir güneş gibi yarasını yıktı Şahmeran'ın mağarasını. Daha gün o gün değil, derlerin dürülmesin bayraklar. Dinleyin, duyduğunuz çakalların ulumasıdır. Safları sıklaştırın çocuklar. Bu kavga faşizme karşı, bu kavga hürriyet kavgasıdır. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Değerli dostlar, emekliler, emekçiler, ülkenin Maliye Bakanı, işçi, emekçi, asgari ücretli günah keçisi sayıyor. Halbuki bizler geçmişinin acı bedelleriyle bugüne gelmiş, her biriniz birer altın sayfa iken bize dayatılan neoliberal politikalarla yokluğu, acıyı, sefaleti çekmek durumunda kalıyoruz. Biz bize dayatılan bu kapitalist politikaları, neoliberal politikaları kabul etmiyoruz. Dünyada kırk beş aydır gıda fiyatları aşağılara düşerken benim ülkemde her gün her şeye zam var. iki yüz gram ekmek on lira. Bir yumurta beş lira, altı lira. Köylü yumurtayı marketten alıyorsa, köylü maydanozu marketten alıyorsa bu ülke bitmiştir. Bu ülke bitmiştir. Tarım politikaları bitmiştir. Samanı dışarıdan alıyorsak, karkas eti en ucuza alan sermaye emekliye, emekçiye, vatandaşına yirmi kat fazlasını yediriyorsa bu ülke bitmiştir. İzlenen politikalar işçinin, emekçinin, emeklinin, onuruyla yaşayanların sağlıklı beslenmelerini engelleyen politikalardır. Biz bize dayatılan bu yeni emperyalist politikaları kabul etmiyoruz. Etmiyoruz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek
başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Şimdi şube başkanımız konuşmalarını yapacaklar. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer emekçiler, emekli ve dostları, siyasi partiler, demokratik kitle örgüt temsilcileri, çalışkan basın emekçileri, hoş geldiniz.
Basın açıklamasına geçmeden önce dün Maliye Bakanımız Şimşek'in bizi kandırmaya yönelik yaptığı tasarruflarla ilgili iki kelime etmek istiyorum. Mehmet Şimşek tasarruf diyor. Biz de diyoruz ki mesela tefecilere giden hortumu kesin. Mesela tarım ülkesi olan ülkemizde samanı dışarıdan, mısırı dışarıdan almayın. Çiftçiyi destekleyin diyoruz. Mesela birilerine peşkeş çektiğiniz fabrikalarımızı kamulaştırın, üretime açın. Bizi kandırmaktan vazgeçin. Bizi fakirleştirirken çevrenizdekini zenginleştiriyorsunuz, bizi kandırıyorsunuz, vazgeçin. Bizler diyoruz ki çerez fiyatına yaptığınız bu tasarruflar biz emekçileri, biz yoksulları, biz köylüleri vurmakta. Bizler bu ülkenin, bizler bu ülkenin bu hale gelmesinde sorumlu değiliz. Sorumlu olanlardan hesap sorun, faturayı onlara kesin. Bu anlamda tekrar diyorum ki hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Emekliler Derneği Mersin Şubesi, iki bin yirmi bir Tüm Emekliler Sendikası Mersin Şubesi ve Emekte, Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Mersin Şubesi olarak yoksulluğa, sefalete, konutsuzluğa, açsızlığa, işsizliğe hayır diyerek hepinizi selamlıyorum. Emekliler olarak işçi sınıfının uluslararası birlik mücadele ve dayanışma günü bir Mayıs'ta gene meydanlardaydık. Emekçiler bir yanda, dolar milyarderleri ve milyonerleri karşı yandaydı. Dolar milyarderleri ve milyonerlerin temsilcisi A K P, Anayasa Mahkemesi'nin kararını çiğneyerek Taksim Meydanı'nı işçilere ve dostlarına kapattı. Sınırları ve yurt, yurttaşları korumakla görevli güvenlik emekçileriyle halkı karşı karşıya getirdi. Yüzlercesini işkence ile gözaltına aldırdı, onlarcasını tutuklattırdı. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde emekçiler düşürüldükleri derin yoksulluğun sorumluluğu A K P'yi azınlık partisi yaptı. Peki A K P bu uyarıdan ders aldı mı? Ne yazık ki hayır. Söylemleri ve uyguladıkları I M F programı gösteriyor ki Mehmet Şimşek'in tanımıyla biz yerel halkı daha da yoksullaştıracak, açlıkla imtihan edecekler. Temel gereksinimlerimizi karşılamak için kullandığımız kredi kartlarını bile tefeci faizi uyguladılar. Önümüze seçimsiz geçecek altın gibi dört yıl var diyerek uluslararası tefecilere güvence veriyorlar. Taksitleriniz için endişelenmeyin diyorlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Demokratik sivil toplum kuruluşları, sivil toplum örgütleri sorumluları ve dost partilerimizin temsilcileri. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Biz sendika olarak diyoruz ki gelirde adalet, giderde adalet.
Gelirde adalet, giderde adalet, gelirde adalet, giderde adalet. Kapitalizmin boyunluklarından çıkmayan iktidar ve ekonomi yönetimi akıl tutulması içinde. Zihinlerinde dolar milyarderlerine ve milyonerlerine servet vergisi getirmek yok. İthalata bağımlılığı azaltmak, kamulaştırma planı, kamulaştırma, planlı üreten ekonomi yok. Biz emekçiler sizin programınızın çıkar yolu olmadığını biliyor, sizi aklın ve ilmin, çağdaşlığın yoluna davet ediyoruz. Laikliğe karşı odak olduğu Anayasa Mahkemesi kararıyla hüküme bağlanmış A K P, çocuklarımızı ve gençlerimizi çağdaş, bilimsel eğitimden yoksun bırakıyor. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adını verdiği yeni sistemle özgür aklı köleleştirme girişiminde bulunuyor. Okulları, eğitim kurumlarını tarikatların av sahası yapmaya çalışıyor. Bilin ki gücünüz yetmeyecek. Türkiye Cumhuriyeti öncesine döndürme planınız yürümeyecek. I M F, NATO politikalarına, serbest piyasacı vurgunculuğa hayır diyoruz. Laik, demokratik, sosyal cumhuriyetinin gereklerini sağlamak için üstümüze düşeni yapmaya devam edeceğimizi emekçi halkımızı gururla duyuruyoruz. Bir avuç zümre palazlanırken bizlerin mutfağı yangın yerine dönmüş durumdadır. Barınamıyoruz, beslenemiyoruz, geçinemiyoruz. Orta vadeli programla halka kemer sıktıran, emekliyi yoksulluğa mahkum eden, kaynaklarımızın rantiyeye, tefeciye, yüz milyarderlere aktarılmasına hayır diyoruz. Vergide ve gelirde adalet diyenler olarak herkesin karnı tok, sırtı pek, başı dik olsun, çocuklarımız ve torunlarımızla birlikte onurumuzca, insanca yaşayalım. Dileğimizi gerçekleştirmek için emekli bilgeliği ve onuruyla mücadeleye devam edeceğimizi duyuruyoruz.
Vur, vur, inlesin, saray emekliyi dinlesin.
Vur, vur, dinlesin, saray emekliyi dinlesin. Vur, vur, dinlesin, saray emekliyi dinlesin.
Yıllarca özlemini çektiğimiz Türkiye Emekliler ve E Y T'ler Birliği kuruldu ve artık daha güçlüyüz. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört Pazar günü Ankara'da yapılacak olan büyük emekli mitingine ülkemizin dört bir yanından eşlerimizle, çocuklarımızla ve torunlarımızla birlikte büyük bir coşkuyla katılarak sorunlarımızı ve taleplerimizi bir kez daha yüksek sesle haykıracağız. Tüm emeklilerimizi ve dostlarımızı destek için Ankara'ya davet ediyoruz. İktidarlardan neler istiyoruz? bir. Aylık bağlama oranı yeniden yüzde yetmişe çıkarılsın. Güncelleme katsayısı milli gelir artışına pay verilsin. En düşük emekli kök maaşı en düşük memur maaşına eşitlensin. iki. Emekli aylıkları bağımsız kurumlarca açıklanan gerçek enflasyon oranına göre otomatik olarak güncellensin. Emekli dul ve yetimlere Ocak, Nisan, Temmuz ve Ekim aylarında olmak üzere yılda dört kez asgari ücret düzeyinde ikramiye ödensin. Derhal tüm emekli dul ve yetimlerin kök maaşlarına on iki bin T L seyyanen zam ödensin. dört. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emekli sendikaları statü yasası çıkarılsın. Toplu sözleşme yapma hakkımız anayasal güvence altına alınsın. beş. S S K ve İşkur yönetimlerine emeklilerle çalışanlar etkin bir şekilde katılsın. Fonlarda söz ve karar hakkı emekçilerin olsun. altı. İntibak yasası acilen çıkarılsın. iki bin öncesi ve sonrası emekliler arasındaki maaş eşitsizliği giderilsin. yedi. on banka, altı sigorta şirketiyle T O P ve ona bağlı odaların çalışanların olduğu on yedi emekli sandığına bağlı yaklaşık üç yüz bin emeklinin yaşadıkları mağduriyetler yasalarla derhal giderilsin. sekiz. Emekli maaşlarında kesilen muayene, ilaç ve tüm sağlık kesintilerine son verilsin.
Eğer sevgi nefretten üstün, hak haksızlıktan üstünse, aydınlık karanlıktan yüceyse, kusura bakma usta, biz kazanacağız diyor Nazım Hikmet Ran. Biz kazanacağız diyor. Ve diyoruz ki emekliyiz, güçlüyüz, kazanacağız. Emekliyiz, güçlüyüz, kazanacağız. Emekliyiz, güçlüyüz, kazanacağız.
dokuz. Şehir içi tüm, taşı, tüm toplu taşıma araçlarında emeklilere ve eşlerine ücretsiz ulaşım hakkı sağlansın. on. Temel gıda maddeleri ile elektrik, su ve doğal gaz faturaları üzerinde alınan K D V kaldırılsın.
on bir. Hastanelerdeki geriatri yani yaşlılık bölümleri açılsın, var olanlar takviye edilsin, emekli ve yaşlı vatandaşlar için devlete ait huzurevi sayısı artırılarak evde bakım hizmetleri yaygınlaştırılsın. on iki. Emekli aylıklarının yatırıldığı kamu ve özel bankalarda promosyonlar günün koşullarına göre değerlendirilsin, her yıl aylık artışına göre güncellensin. on üç. Çalışanlar artık geçmiş yıllarda olduğu gibi emekli tazminatıyla bir daire satın alamıyor. Konut sahibi olamayan emekliler ve TOKİ tarafından ucuz konut alınsın, emekliler konut sahibi olana kadar barınma yardımı alınsın. on dört. Sosyal devletin gereği olarak dul ve yetim maaşı en düşük emekli aylığından az olmasın. on beş. Çalışan emeklilerden sosyal güvenlik destekleme primi adı altında yüzde otuz ikilik kesinti kaldırılsın. on altı. Kökten çözülmeyen E Y T sorununda eksik çıkarılan yasa ile beş bin gün prim ve kısmi emeklilik hakları masada bırakılan E Y T'lerin mağduriyetleri giderilsin. Bağkur kapsamı altında tescil, prim eşitleme ve ihya sorunu çözülsün. Staj ve çıraklık başlangıcı emeklilik sigorta başlangıcı sayılsın. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası çalışma hayatına getirilen girenlerin sorunlarını çözmek üzere S G K sistemi kökten bir reformla yeniden düzenlensin.
Bizi yokluğa mahkum eden iktidara karşı ne yapacağız? Diyoruz ki emekliler birleşin, iktidara yerleşin.
Emekliler birleşin, iktidara yerleşin. Emekliler birleşin, iktidara yerleşin.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Evet dostlar, basın açıklamamız burada bitmiştir. Türkiye Emekliler Derneği Mersin Şubesi, iki bin yirmi üç Emekliler Sendikası Mersin Şubesi, E Y T yani Emekli Yaşat Hakları Derneği Mersin Şubesi olarak basın açıklamamız burada bitmiştir. Saat birde, saat birde Yoğurt Pazarı'nda bizlerin imza standımız olacak. Bu anlamda tüm kurum temsilcilerini ve dostlarımızı bekliyoruz. Onun dışında saat bugün saat on yedi otuzda İ H D, Ö H D, Ç H D ve DEM Parti'nin demokratik siyaset konulu basın açıklaması bu alanda yapılacaktır. Tüm dostlara desteğini bekliyor, katılımınızı istiyoruz. Katıldığı